Hoş geldiniz. Bu oyunumuzdaki korku film oyunumuzu oynuyoruz. Hadi başlıyoruz. Evet bakalım oyunumuza geçtik. Oyunumuza geçtiğimiz zaman da fotoğraflarını görebiliyorsunuz. Dilan'ın çittiğin yeri burası. Burası Dilan'ın yeri, görebiliyorsunuz gibi. Oyun hamuru her yer dolu.
Başrollerde
Buradaki şeyler burada. Şuradaki şuraya koymuş. Bakın ne yapıyor? Yüklü komik bir videoluk yapıyor. Komik videoluk yapıyor. Bilmiyorum ben. Ben bu oyunu bilmiyorum bile. Bence çok eğlenceli. Ben de bir deneyeyim mi?
Baksana.
Dilar'ımız zaten güzel güzel de oynuyor herhalde. Tamam tekrar. Oo. Oyunumuz tekrardan gelebilir. Ana! Dilara.
Tamam yok.
Ba. Aya. Hadi dans edelim. O makka makka.
Tok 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 al.
Hadi.
Ama
Şöyle böyle böyle.
ama
Dur dur, ben surf yapıyorum. Surf.
Dur benim yanıma bin.
Yapma, yapma, yapma,
Benim yanıma bin. Benim yanıma. Benim yanıma.
Bilmem bilmem. Bütün ağrım.
Bin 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 bin.
Evet, korku oyunundaki lan ne yapıyorsun? Yakup git git git. Git git git.
Da. Beko beko beko.
Time. Hadi. Ne oluyor ki? Kameranı şöyle yapayım. Ne oluyor lan? Korku karanlıklaştı. Evet, ışıkları kapatıyorum.
Hayır.
Işıkları kapatıyorum. Dila! Işıkları kapatınca mağaracılık oynarım mı Yakup?
Işıkları kapatınca baba bize kızar.
Ama buradan oyun yaparım, olur mu?
Şansı şarkılarda aradılar.
Hadi ışığı açıp gidiyorum ve kapatıyorum.
Şarkı yazdıkça yeniden yakınlaştılar.
Tamam. Evet. Burada karanlıkta kaldık. Network yaparak da görmek diye.
Evet abi karanlıkta kaldım. Dur ben de bir şey yapayım. Baba ekmek.
<laughs> Evet. Karanlıkta kayarken bir karanlık ortasındayım ve oyunumda.
Abi burada bir ıslık döndüm bak.
Hayır, ışığı açmıyor. Dedi ki ışığı açma diyor. Ve bitti, oyunumuzu başlatıyor.
Ben açacağım bir.
Hadi açıyoruz.
Baba yolun ıslıklarını kapattı.
Açma açma.
Baba yolun ıslıklarını kapattı.
Benim yaşım niye değişti? Tamam, oyunumuza geçiyoruz.
Abi bak burada bir giriş var.
Hayır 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 hayır.
Bak.
Hayır hayır, yapma bunu. Yapma bunu. Allah. Evet, burada dinlenelim mi Yakup? Böyle dinlenelim. Ya. Lütfen. Karanlık kalalım. Lütfen.
Baba karanlık mı?
Karan, hadi mağaracılık oynamayalım mı?
Öte kapıyı kim yaptı onu?
Bak. Çek lan çek. Çek lan çek.
Oynama.
Şimdi elektrikler gitmiş gibi yapayım. Elektrikler gitmiş gibi. Gitmiş gibi. Gitmiş gibi. Elektrikler kesildi.
Elektrik daha kaçıncı?
Elektrikler kesildi ya.
Elektrik daha kaçıncı?
Monkey. Ha, şimdi dinlenirken dinlenir. Sizi göremiyorum.
Bununla bir de oynarsanız döverim. Duydunuz mu? Küçükle oynamak yasak.
Yolun tıklarını kapatıyorum ben de telefon.
Ne oynuyorsun? Ne oynuyorsun? Ne ekliyorsun? Ne ekliyorsun? Wow! Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça.